Mama mı yapıyorsun? Tolgahan? Mama mı yapıyorsun? Hı? Tolguş.
Da takıyorum da.
Tam birazdan dökeceğiz onları da. Mama yapıyor musun?
Ama yapıyorum.
Seviyor musun mama yapmayı?
Yapıyorum. Yapıyorum, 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 yapıyorum.
Tamam, birazdan bu pişsin. Soğanlar pişsin. Ondan sonra biberiyle sucuk atalım, tamam mı? Bekle.
Bye.
Evet, karıştır. Soğanlarımız pişti. Bunları da atalım mı?
Ma.
Biberli sucukları atalım. Karıştır. Elini değdirme, tamam mı tavaya? Tamam, yeter. Onlar bir pişsinler. Ondan sonra domatesimizi koyalım, tamam mı? Evet, bir bakalım mamalarımıza ne olmuş. Bir karıştıralım. Al karıştır hadi.
Karıştırdım.
Değdirme, tamam mı tavaya? Hmm, karıştırdın mı? Elini değdirme tavaya, tamam mı? Ver kaşığı, domatesini dökelim. Elini değdirme tavaya. Ver kaşığı. Hmm. Gel birlikte domatesini dökelim. Tut. Tut. Tamam.
Ben karıştırdım.
Bir daha karıştır. Karıştır. Değdirme elini tavaya. Kaldır elini. Elini kaldır. Karıştır. Birlikte karıştıralım mı? Melemenimiz olmak üzere. Elini değdireceksin bak. Şöyle karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Şöyle, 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 şöyle. Tamam, bir de tuzunu atalım, tamam mı?
Tuzunu,
Tuzunu.
tuzunu atalım.
Bak bu kaşıkla tuz al buradan. Diğer elini al istersen. At hadi tuzunu. Elini değdirme. Hı, biraz daha at, çok az daha. Çok az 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 az. O çok, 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 o çok. Tamam, at. At hadi. At, yemeğe at, yemeğe at.
Tamam at hadi. Tamam ver. Tamam ver. Bitti. Tamam at. Yemeğe at. Ver. Ver bebeğim.
Ben ne yapayım?
Tamam. Kapağını kapatalım. Birazcık olsun, tamam mı? Bir kere karıştır tuzunu. Elini değdirmeden, elini değdirmeden. Kolunu değdirme, tamam mı? Tamam ver. Kapağını kapatalım. Melemenimiz olsun. Sonra yumurtasını koyalım, tamam mı? Yumurta koyacak mısın melemene?
Hayır.
Yumurta seviyor musun? Koyacak mısın? Bak burada yumurta. Yumurta burada.
Ne yapayım?
Tamam, birazcık domates pişsin. Ondan sonra atacağız, tamam mı? Tamam mı?
Ay.
Mamamız pişmiş mi acaba? Pişti mi?
Bir şey yok.
Pişiyor mu? Biraz daha pişsin, yumurta koyalım, tamam mı?
Yumurta koy.
Tamam, biraz daha pişsin koyalım, tamam mı?
Koyalım.
Bırak kaşığı, biraz daha pişe dursun, tamam mı?
Hı.
Evet, yumurtasını koyalım, tamam mı?
Yumurtayı koyalım. Koy. Koy, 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 koy.
Koyduk. Tamam, çok fazla karıştırmayalım. Tamam mı? Bırak bırak. Tamam yeter. Yumurtası da pişsin. Mamamız hazır. Kapağını kapatalım. Ne yaptın sen?
Ne yaptım?
Melemen. Melemen de.
Ay.
Evet, mamamız pişti. Tolguş firarda ama. Kanalımızı takip edelim, abone olalım lütfen.
Ben ya da
Rica ediyoruz.